Başkentte mücadeleye Beşiktaş başlıyor. Klep. Hürriyet. Vedran Runje. Dışişleri. Koray. Bilal. Jaba solda. Jaba. Bu vuruş isabetli değil. Volkan'dan Bilal. Vederson hücuma çıktı. Jaba içeride. Vederson çeviriyor. Jaba ön direkte Vedran Runje. Bakalım ikinci yarı neler getirecek. İlk yarıda gol yok. Değerli izleyiciler, ikinci yarı başladı. Volkan. Vederson. Ceza sahasına Jaba, Runje. Kleberson. Vederson kapıyor. İbrahim boşalttığı alanı kapatmaya çalışıyor. Vederson. Yerden etkisiz bir vuruş oluyor. Cem Yanık yirmi dokuz yaşında, ikinci sezonu Ankaraspor'da. Cem Yanık. Hürriyet. Cem Yanık. Bir voley dışarı gidiyor. Estetik olarak çok güzel bir hareket. Bilal yürüyor. Vederson. Offside. Murat. Bilal karşı karşıya. Bilal vuruyor. Üstten out'a gidiyor. Maçtaki en net pozisyon bu. seksen üçüncü dakika. İbrahim Toraman ceza sahasına Cem Runje ve son düdük. Ankaraspor sıfır, Beşiktaş sıfır.